Evet, narsistlerin en çok hangi konularda sinirlendiklerini söyleyeceğim. Bu arada uzman değilim ama e, şey, ne diyecektim? Çok okudum, çok araştırdım. Oradan biliyorum. Öncelikle arkadaşlar reddedilme. Yani sen onunla konuşmazsan e, seni dövmeye bile kalkar. Çünkü onu reddedemezsin. E, sen kimsin? Pardon. Sen kim boksun ki onunla konuşmuyorsun? Çünkü çocukluk boyunca reddedildiği için, belki anne belki baba onu reddettiği için buna karşı inanılmaz bir e, korku mu diyelim artık, e, bir tepkisi var. Bunun dışında <clears throat> şimdi bunun dışında e, kendisi e, şey olunca, bir konuma gelince, e, ayrı bir eve çıkınca seni aşağılamaya başlar. E, eğer sen bunu yapmıyorsan. Çünkü onlar seni zaten e, ne olsa da <laughs> ezik görsem <laughs> diye bekliyor arkadaşlar. Ne olsa da ezsem diye bekliyor aslında. Ne oluyor? Sen e, şimdi ben her zaman söylüyorum. Mesela bakıyorum mühendis, mimar kızla evleniyor ya da gidiyor doktorla evleniyor, pilot milot. Şimdi şöyle bir şey. Aslında burada e, gerçek bir sevgi yok. Sen niye mesela illa doktor birini arıyorsun? Demek ki illa diye bir şey olduğunda orada bir şey aramayın. Kızlarda da bu geçerli. Yani illa mühendis, illa en iyi kariyer derse o sevgi olamaz. Bunu söyleyeyim. Sevgi bu değildir. Kadının, e, özellikle kadında statüye bakıyorlarsa bilin ki orada sevginin sesi yoktur. Sadece koşullu bir şeydir. Bunu da unutmayın. Bunu en çok narsistler de yapıyordur. Bunu da bilin. E, bağımlılar falan da yapıyor gerçi. Hani herkes yapıyor ama bu sevgi değildir, koşullu bir şeydir. Bunu geçiyorum. Reddedemezsin, eleştiremezsin. O seni eleştirebilir. İşte sen şöylesin, böylesin, şakalar yapar, kötü şakalar. Ee, sonra der ki alt tarafı şaka, büyüyemedin bir türlü. İşte şakadan da mı anlamıyorsun? Seni aşağılar <laughs> sürekli. E, bunlar düzelmez. Kesinlikle düzelmez. E, çünkü şöyle düşünür. Aa, bu bana doktora git diyor ya da terapi al diyor. Kendi hasta. Ben değilim ki. Ben dünyanın en iyisiyim. Yani o büyüklenmecilik çok fazla var. Ee, mesela çok üstün zekalı bir insan olsa narsist, gerçekten kendi benliğini inceler. Yani der ki ben şöyleyim böyleyim, benim tedavi olmam lazım ya da şunu şöyle yapmam lazım, ama narsist düzeliyormuş gibi sana rol yapar ama gene bir süre sonra aynıya döner. <clears throat> Bunun dışında Reddedilme, mesela özellikle saygı duyulması. Kendinden küçüklerden bile saygı bekler. <laughs> Yani nasıl oluyor bilmiyorum ama e, yani mesela yakınıysa, atıyorum kardeşi var, damat mesela, o ona saygı göstermek zorundadır. Bunun dışında kardeşi e, ona her zaman saygı duymak zorundadır. Yani mesela abi, abla demek zorundadır, demezse orada dayağı yer. <laughs> Ya da işte benzeri çok baskı kurar. Yani e, narsiste özellikle yetişkin olmadan çok fazla görev ver-, verdikleri için anne baba, yani şey, hani orada babanın yokluğu olduğu için e, o sürekli kardeşini de kontrol eder. Yani sen niye şöyle yaptın, niye böyle yaptın, niye açık giyindin mesela, yani e, niye burada bunu yaptın? <laughs> Dışarıdan çok şey gibi görürler. Mesela anlatamazsınız, imkanı yok. Hani şey deseniz bu bana baskı yapıyor, bu bana şöyle yapıyor deseniz, e, onlar seviyor ki onu. Onlara iyi davranıyor çünkü. Çünkü niye? Sürekli sevilme arzusu, onaylanma arzusu vardır narsistin. En yakınlarını ezerken ya da karısını e, size inandıramaz kimse. Yani inansa da umursamazlar çünkü bana iyi davranıyor. Yani insanoğlu çok nankördür. Hani bana iyi davranıyor, ben ne yapayım sana kötü <laughs> davranmasını gibi kafaya girerler. Burada e, en büyük unsur gene annedir. Anne her zaman e, neredeyse şeydir, onu korur. Yani oğlum oğlum der. E, burada aslında çok ya- yanlış yetiştirme tarzları var. Dengesiz sevgi var narsistlerde. O da ayrı bir şey. Yani dengesiz bir şekilde seviliyorlar. Gerçek sevgi değil de koşullu sevgi narsistlerin gördükleri. Narsistler evlenmeden yıllarca cinsel, yani narsist evleniyorsa bir kere senin ona boyun eğmen lazım, saygı duyman lazım, onu sürekli övmen <laughs> lazım, sürekli o ne diyorsa yapman lazım, karşı gelemezsin doğru düzgün, arada bir sana kina, şey dokundurur, ay sen kilo aldın, ay şöyle filan diyecek, bunları göze alacaksın. Narsist evliliğini sürdürebilir. Uzmanlar diyor ki, bunların hepsi de uzmanlar dedikleri. Evet, narsist evliliğini sürdürebilir. Fakat normal bir insanla sürdüremez. Ya bağımlı kişilik bozukluğu, ya kendisi gibi narsist ya da borderline. Borderline'la sürdüremez ya. Şimdi şöyle, narsist her zaman mükemmel birini arıyor. Dolayısıyla borderline'daki o gelgitleri anlayacak filan, orada soğuma gerçekleşiyor. Anladınız mı? O yüzden borderline'de kesin biter. Bunu nerede görebiliriz? Angelina Jolie'de, işte Ee, Johnny Depp var ya, işte onun Amber Heard, Heard mı Heard? <laughs> Bunlar hep borderline ve yanındaki de narsist. Johnny Depp işte neydi o filan. Ee, dolayısıyla e, eğer siz bir narsistlerin partnerine bir bakın. Hiçbirinin şöyle olduğunu göremezsiniz. Bir kere kariyer olacak. Ya düşünsene, adam kadında kariyere bakıyor, statüye bakıyor. Başkalarının gözünde iyi olmak için aslında. Kendi değerini arttırmak için. Yani çok iğrenç bir şey aslında. Yani bunu kimse kabul etmiyor ama şöyle bir şey var. Kadınlar Türkiye'deki çalışma sisteminde çok eziliyor. İğrenç bir çalışma sistemi var. Dolayısıyla yani e, bir de narsistler, o çalışmayan kadın varsa orada o aşağılıktır onun için. Yani böyle bir şey olamaz. <laughs> Dolayısıyla sen dört dörtlük olmak zorundasın. Şimdi narsist evlenecekse dört dörtlük olacaksın kardeşim. Ona boyun eğeceksin. Dört dörtlükten kastım deli olman gerekiyor. Yani normal bir insan, lafın gelişi, normal bir insan narsistle olmaz. Kendi sınırları olan, aşağılanmayı sevmeyen biri olamaz. İmkanı yok. Bakın bakalım. Eğer narsistin her aşağılamasına boyun eğiyorsa e, göreceksiniz ki e, ya da işte böyle e, şeyse yani ezik biri ise ancak, ezikten kastım işte babadan travmaları çok fazlaysa o kişiyle evlenebilir. Fakat dediğim gibi ömür boyu sürebilir. Fakat burada da çıkarcılık vardır. Yani sana sevgiyi ancak onun her istediğini yaptığında verir. İstemediğini yaptığın anda e, <laughs> her şeyi yapabilir. E, dolayısıyla bir narsistle evleneceğinize evlenmemeniz çok daha iyi. Ama çok şükür ki narsistler içinde partnerler var. Yani eğer gerçek yüzlerini bilseydi hiçbir partner, yani nasıl diyeyim, onunla asla olmazdı. Hani gerçekten sağlıklı olan hiç kimse olamazdı. O yüzden çok şükür ki onlar için e, şey, şeyde toplumda e, çok fazla bağımlı kişi de var. Her türlü kişilik bozukluğu var. İki kişilik bozukluğu birbirini buluyor. Ama narsiste sorsan hayır, o öyle değil, o <laughs> şöyle değil diye koruyacak. Ama imkansız. Bir narsistle normal bir insan imkanı yok ki sevgili olamaz.